Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Eren arkadaşlar. Bugün e, ne videosu çekiyoruz arkadaşlar, hemen söylüyorum. Valorant bilgisayarı nasıl indir onu göstereceğim arkadaşlar. Kanala, kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman haydi videomuza başlayabiliriz. Şöyle yeni sekmeye Yandex'e geldiğimiz, Microsoft Edge veya Google'a geldiğiniz zaman buraya Google, ben çünkü Google kullanmıyorum, Microsoft Edge kullanıyorum. Hemen Google'a giriyorum. Girdikten sonra buraya ee, Riot Riot Game Riot giriş yazıyoruz. Riot Game zaten ilk siteden çıkıyor. Şunu kapatalım. Şimdi şu an girileyim. Şurada giriş yap diyor. Mouse'umu görüyor musunuz? Şu anda ben giriş yapayım. O yüzden şuraya Riot, bir dakika, Google Riot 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 login login giriyoruz. Riot giriş yap diyor. Buradan şuralarda bir yerde bir şey çıkması lazım. Google diyoruz. E-posta adresimizi yazıyoruz. Sonra gidiyoruz. Sonraki diyoruz. Şifre yanlış diyor. Tekrar giriş yap diyoruz. Ben şu anda giriş yapıldığım için hatta şöyle ne alalım? Valorant Valorant indir diyorum. Download the game diyor. Buradan hesabımızı açıyorum. Riot hesabım yok diyorum. E-posta, e-posta adresime geldiğim zaman bunu yazıyorum. Bunu kabul ediyorum. Buradan doğum tarihini sallayın arkadaşlar. on iki on iki bin dokuz yüz doksan yapıyorum. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Ben de şöyle bir isim sallayacağım. Şöyle bir isim salladım, bakalım kabul edecek mi? Şifremiz, ben hemen şifreyi oluşturup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ee, şu anda şifremi yazdım. İleri diyorum. Buradan aşağıya geliyorum. Hizmet şartlarını ve gizlilik politikasını kabul et, okudum, kabul ediyorum. Buradan kabul ete tıklıyorum.
Tıkladıktan sonra platformu, platformu seç diyor. Ben play bilgisayar diyorum. Ve buradan indir diyorsunuz. Ben de şu an indir olduğu için oyun indir olduğu için şu an indirmeyeceğim. Ee, videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ee, hoşçakalın ve mutlu kalın diyorum.